Ben onlara rica ettim. Odadan birden çıkabilir miyim dedim. Onlar da tamam dedi. Çık dedi. Gökhan geldin mi yayına kardeşim? Gökhan yayına geldin mi? Kardeşim geldin mi yayına? Davetiye gönderdim. Abi davetiye gönderdim, niye gelmiyor? Abi yayına geleceksen gel. Gelmeyeceksen bana yaz yaz. Gelmeyeceğim de Gökhan abi. Şu an gelemiyorum kanka. Ha. Oğlum abi davet ediyorum. Lütfen gel. Psikolojim çok bozuk. Lütfen gel. Lütfen gel abi. Lütfen gel. Lütfen gel. İyi değilim. Kimi alayım yani abi ya? Kimi alayım? Ziya'yı alayım.
Kanka ya. Oğlum sen niye böyle yapıyorsun oğlum? Hesaplara gireceksin sen. Niye dert ediyorsun?
Ziya sen Allah belanı versin.
Kanka oğlum hesaplar duruyor. Hesaplar kapansa hesabın profili gözükmez. Sen sadece hesaplara giremiyorsun. Gökhan abi sesi al. Halledecek o.
Hediye geldi. Teşekkür ederim.
Bak hediye geliyor sana. Bak hediye geliyor. Buradan çekeceksin gidip direkt.
Kim attı? Kim attı lan bu hediyeleri bana?
Bak turbo hediye atıyor sana. Şapka mapka atıyor. Helal olsun turbo.
Helal olsun.
Bak Gökhan abi o senin hesabın lan bu. Senin hesaptan atıyor. Bak Gökhan abi oradan girmiş.
Ama Ziya sen yaptığın şerefsizlik.
Kanka bak ben niye yaptım bir söyleyeyim sana.
Beni iyi dinle.
Bak Cenk 10 gündür mesajlara bakmıyor.
Beni iyi dinle.
Biz de grupça gittik yazdık adama.
Beni iyi dinle. Beni iyi dinle.
Söyle.
Beni iyi dinle. Ben sana o adam numarasını paylaş dedim mi demedim.
Demedin kanka.
Dün gece sen beni aradın. Ben onun numarasını paylaşacağım dedim. Ben sana paylaşma dedim mi demedim mi?
Dedin kanka. Ne yapayım şimdi?
Niye paylaşıyorsun?
Kanka bizim gruptakiler dedi daha dayanamıyoruz. Tamam mı? Yazalım dedi. Ben de numarayı verdim. Herkes WhatsApp'tan yazmış Cenk'e.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Kanka adam cevap vermiyor. Adam siklemiyor bizi.
Ne yaptı?
Adam siklemiyor bizi.
Gördün ne yaptı? Gördün ne yaptı? 50 binlik sayfa kapattırdı.
50 binlik sayfayı kapatmadık. Açık sayfa açık. Sadece giremiyorsun.
Açık değil, giremiyoruz.
Tamam oraya da gireceğiz.
Giremiyoruz.
Hesap Gmail'le gireceğiz.
Nasıl gireceğiz?
Gmail senin üstüne değil mi kanka? Gmail senin üstüne. Oradan Gmail'den şifremi unuttum yapacağız.
Oğlum, ulan salak adam şifreleri, e-maili her şeyini değiştirmiş. Nasıl gireceğiz?
Oğlum 3 saat önce video attın ama oradan.
Oğlum paylaşım yapabiliyorum. Nasıl gireceğiz? Turbo sağ ol hediyeler.
Kanka bak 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 ne attı Gökhan abi. Oğlum bak tüm hesaplardan atıyor sana. Bu hesaptan parayı çekeceksin hepsini.
Oğlum o hediyeleri kim atıyor bana? Turbo mu? Şey mi atıyor? Gökhan abi mi atıyor?
Kanka Gökhan abi atıyor bunları sana. O senin hesaplar vardı ya, o hesaplara giremediğin hesaplar. Hepsini buraya atacağız, toplu çekeceksin parayı, anladın mı?
Abi tek ben buradan para çekebiliyorum zaten. Buradan başka bir yere.
Kanka parayı bak sana bu ana hesabın olacak senin, tamam mı? Bir de yedek 3 hesabın olacak. Hepsine kartları eklemiş Gökhan abi.
Ya abi çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum.
Kanka neyden korkuyorsun?
Niye korkuyorum biliyor musun? Burada küfür edeceğim. Yanlış bir şey söyleyeceğim.
Kanka sen alkol içince çok kötü oluyorsun, içme.
Son hesabım bu. Yanlış, son hesabım bu. Küfür edeceğim.
Kanka bir şey olmaz.
Yanlış bir şey söyleyeceğim.
Söylemezsin.
Hesap gidecek. Bu hesap da gidecek. Korkuyorum kardeşim. Korkuyorum ya. Ne yapayım ben şimdi ya?
Kanka.
Ne yapayım ben? Ya Ziya, sen dün şerefsizlik yapmamış olsan bütün 7 tane şifremi piç kurusu değiştirmiş.
Kanka bir şey olmaz, dert etme sen. Hesaplan yeme, sen düzgün dur.
7 tane şifremi şerefsiz değiştirmiş.
Alkolünü içme, hiçbir şey olmaz.
Senin yüzünden değiştirmiş. Tamam mı? Senin yüzünden 7 tane şifremi değiştirmiş.
Amına koyayım yine mi gitti ya?
50 binlik hesabımı da kapattırmış. Ziya sana bu yakışıyor mu lan? Şerefsiz kahpe evladı. Amına koyduğumun çocuğu. Beni iyi dinle. Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Ben sana paylaşma demedim mi lan numarasını? Ha? Ben sana numarasını paylaşma demedim mi? Dedim mi demedim mi lan? Şerefsiz Ziya. Kahpe evladı. Sen şerefsizsin oğlum. Numarasını paylaştın. 8 tane hesabım gitti senin yüzünden. 8 tane hesabımın şifresini değiştirdi. 500 dolarım gitti. Hepsi gitti.
Ne oldu hani sessizin yollayacağı para? 3000, 3400 dolar para kazandık. Ne oldu sessizin yollayacağı hesap? Bugün geliyor mu sessizin yollayacağı hesap? Gelmiyorsa polise versenize. 38 derece ateşim var. 38 derece ateşim var. Hiç iyi değilim arkadaşlar. Çok kötüyüm. Hatta 40 derece de olabilir. Çok kötüyüm. Bugün gene sokakta yatacağım. Bana otel tutmayın kardeşlerim ya. Bana otel tutup da ne yapacaksınız? Aman otel tutup da bana ne yapacaksınız? Bana otel tutmayın kardeşlerim ya. Bana otel tutup ne yapacaksınız? Yazık değil mi, günah değil mi? Bir otele günde 50 euro veriyorsunuz. Ayda 1500 euro yapıyor. Oysa ki bana bir ev tutsanız aylık evin kirası 500 euro. E 500 euro, 500 euro da depozito. Ne yapıyor geriye? 500 euro, 500 euro da depozito, 1000 euro. Bir defa depozito ödeyeceğiz bir yıllığına. Ondan sonra bütün ay her ay 500 euro ödeyeceğiz. Kira ödeyeceğiz. Ama ben Yasin Obuz adına çok üzülüyorum. Yani bir insan ayda 400-500 milyar para kazanıp da sikinin keyfinde olup da sikmediği amca kalmayıp da her gün am peşinde koşup da her gün o amı bu amı sikip sikerken en yakın arkadaşını düşünmeyip en yakın arkadaşına siktir git dışarıda kal sokakta yat kış günü diyen bir adama siz adam diyorsanız ben sizin adamlığınızdan utanırım. Benim ateşim var. Bak ben yayın açamıyorum. Çok kötü ateşim var. 38-40 derece ateşim var. Dün de doktor dedi ki bana bir tane hap at dedi günde dedi. Ben 11 tane hap attım. Sırf şu geçsin diye ama geçmedi. Boğazlarım hala şiş. Boğazlarım hala şiş. Siz bunu nereden bileceksiniz ki? Oğlum keşke biri bana ev tutsa. Mart'tan sonra ev tutmak imkansız. Mart'tan sonra ev tutmak imkansız. Mart'tan sonra ev tutmak imkansız. Mart'tan sonra her yer dolu. Şubat'ta bana ev tutuldu tutuldu. Şubat'tan sonra ev tutulmadı. Ben yarrağı yedim. 10 ay boyunca sokakta yatacağım. Ben bunu açık ve net söyleyeyim size.
Ben bunu açık ve net söyleyeyim size. Mart'a kadar bana ev tutuldu tutuldu. Mart'tan sonra ev tutulmadı. Ben ayvayı yedim. 10 ay sokakta kalacağım. Abi bütün evler dolu. Kongolları doldurmuşlar buraya. Şerefsiz KKTC Cumhuriyeti. Şerefsiz KKTC Başbakanı. Şerefsiz KKTC Cumhurbaşkanı. Şerefsiz KKTC milletvekilleri. Ülkenize alıyorsunuz Kongo Cumhuriyeti'nden adamları. Ülkenize alıyorsunuz Kongo Cumhuriyeti'nden vatandaşları. Buraya kaçak geçiyorlar Güney Kıbrıs'a. Biliyor musunuz siz bunları? Siz bunları biliyor musunuz? Şerefsiz KKTC Cumhurbaşkanı. Şerefsiz KKTC milletvekilleri. Bütün Kongollar doldu burada. Kongollar. Kongollar yüzünden ev kiralayamıyorum. Ev kiralayamıyorum. Allah belanızı versin sizin. Allah belanızı versin sizin. KKTC Cumhurbaşkanı da Allah belasını versin. KKTC milletvekillerinin de Allah belasını versin. Pezevenkler. Adamlar vizesiz KKTC Cumhuriyeti'ne Lefkoşa Havalimanı'na geliyorlar. Ve oradan da Güney Kıbrıs'a kaçak geçip buradan devletten para alıyorlar. Ya siz şerefsizsiniz oğlum KKTC'liler. Başım girmiş zaten girecek kadar belaya kadar. Hayatım sikilmiş. Hayatım sikilmiş. Adam mısınız lan KKTC milletvekilleri? Adam mısınız? Önce götünüzün bokunuzu yıkamasını bilin. Ondan sonra milletvekilliğine aday olun. Tamam mı? Pezevenkler. Kongo'dan alıyorsunuz. Kongo'dan alıyorsunuz adamları ülkenize vizesiz. Kongo'dan gelen ülkelerde buraya kaçak geçiyorlar. Önce götün bokunu yıkamasını bil. Gökhan ses al beni. Gökhan beni ses al.
Kanka oğlum sövüp durma, ban yiyeceğim burada. Bak ne konuştuk seninle.
Kanka doğrular konuşmak zoruna mı gidiyor insanların?
Şimdi konuşma kanka. Ben şimdi organize olacağım. Buradaki yardım etmek isteyenleri toplayacağım kanka. Sana bir ev tut.
Tamam da bir dakika bir şey söyleyeyim.
Sana ev tutacağız ev.
Doğrular konuşunca insan niye zoruna gidiyor?
Kanka benim zoruma gitmiyor oğlum. Ban yiyeceğim. Boş ver Kuzey Kıbrıs. Bir şey değişmeyecek senin konuşmanla.
Tamam bir şey soracağım sana. Bir şey soracağım sana.
Bir dakika bir dakika.
Sadece beni iyi dinle.
Yardım edenler bana yazsın. Biz ev tutacağız Taner'e beyler. Ev tutacağız.
Tamam. Sadece sana bir şey söyleyeceğim Gökhan.
Söyle.
Gökhan sevgili abim, sevgili kardeşim, sevgili Alman memleketimin kardeşi.
Söyle.
Bana tek destekçi olan adam. Sana tek bir şey soracağım.
Söyle kanka.
KKTC'ye Kongo'dan vizesiz girebiliyorlar. Bu normal mi? Bu normal mi?
Valla kanka bu saatten sonra biz bir şey değiştiremeyiz. Şimdi ban man yeriz, biz ekmeğimize bakalım kanka.
Yok yok, bu normal mi? Bu normal mi?
Normal değil, hepsinin amına koyayım tamam Taner.
Ama ne yapıyorlar biliyor musun kanka? Vizesiz Kongo'dan KKTC'ye geçip KKTC'den Rum tarafına kaçak giriş yapıp Rum tarafından 261 euro para alıyorlar. Niye peki 261 euro? Bana Rum devleti bana para vermiyor. Çünkü niye biliyor musunuz? TC vatandaşı olduğum için vermiyorlar.
Taner bir dakika, burada millet izlerken bir açıklama yapacağım. Gençler ben buraya Taner'in kendi kartını, Vakıfbank kartını yükledim. Buraya gelen bütün hediyeler otomatikman Taner'in kendi kartına gidiyor. Kendi çekebiliyor.
Yok Gökhan, sen bugün zaten bana 50 dolar yolladın değil mi kanka?
Aynen kanka, 53 dolar aldım, bir de bütün hediyeleri yolladım. Orada da şimdi bir 100, 100, 150 dolar oldu, onu da yollayacağım şimdi.
Evet. Allah razı olsun kanka Gökhan. 50 dolar yolladın bana.
Aynen 53 dolar yolladım kanka.
Kanka ben şimdi bu evden çıkacağım. O çöphanedeki ev yok muydu o
Hı hı. Kanka ben şimdi yardım etmek isteyenlerle yazışıyorum.
hani bir ev bu.
2 güne 3 güne acil bak biz grup ev ev ev
Abi bana Allah rızası için bana ne otel tutun. Bana ne bak Allah rızası için size bir şey söylüyorum.
ev ev
Bana ne otel tutun. Allah rızası için. Bana ne otel tutun. Bana ne hostel tutun. Ben sokakta yatmaya razıyım. Lütfen tutmayın bana otel motel. Yazık günah paranıza. Günah lan.
ev arıyoruz. Sana ev arıyoruz ev.
Abi evin kirası 500 euro.
Ev arıyoruz.
550 euro. Tamam mı? E, bir defa da 550 dolar, 500 euro da depozito vereceksin. Tamam mı?
Bir defa 500 euro depozito vereceksin. Bu depozito da bir yıl sürüyor. Bir yıl sürüyor. Sadece bir defa depozito vereceksin 1000 euro. Yani benim şu anda 1000 ya da 1500 euroya ihtiyacım var. Ya abi yazık günah değil mi? Her gün otele 60 euro ödemek. Yazık günah değil mi ya? Şerefsiz ya. Kahpe Ziya.
Haklısın kanka, tamam, biz toplanacağız, sana ev tutacağız, tamam mı?
Kahpe Ziya. Senin yüzünden hesabım kapanıyor.
Şu an sen
Allah belanı versin Ziya senin.
bir şey o da bilmeyerek yaptı kanka, sinirlendi vermedi diye para.
Abi git çalış diyorsunuz da kanka. Gözünü seveyim. Bana çalış diyen insanlar.
Çalışma izni yok be yaraklar, adamın çalışamıyor.
Abi keşke çalışabilsem ya. Keşke çalışma iznim olsa ya. Keşke bir yerde çalışabilsem ya. Gözünüzü seveyim. Keşke biri bana iş verse de çalışsam ya. Ben bu durumlara düşmem ki. Ama ne oldu biliyor musunuz? Olayları anlatayım size. Çalışma iznim 2022. ayın 6'sında bitmiş. Tamam mı? Yani Haziran 2022'de benim çalışma iznim bitmiş. Tamam mı? Şimdi çalışma izni almam için benim tekrardan şey yapmam lazım. Tekrardan ne yapmam lazım? Ha, tekrardan ev tutmam lazım. Ev tutabilirsem çalışma izni alabiliyorum. Ama ev tutamazsam çalışma izni alamıyorum. Ev tutabilirsem çalışma izni alabiliyorum. Ama şu anda ev tutamadığım için. Ya abi bana otel tutmayın ya. Yemin ederim bakınız. Gözünüzü seveyim. Sokakta kalırım, uyurum. Böbreklerim yanıyor şu anda. Böbreklerim can ciğer içerisinde. Böbreklerim soğuktan donuyor, tamam mı? Belki de öleceğim. Bir iki ay kaldı. Bir iki ay ömrüm kaldı. Kendinize iyi bakın. Yasin Obuz. Kendine iyi bak.
Gelsin oğlum, kendine iyi bak. Böbreklerim hepsini üşüttü. Soğuktan üşüttü. Bir iki ömrüm kaldı. Kendine iyi bak kardeşim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Küfürler için özür dilerim. Tamam mı kardeşim? Hakkını helal et.
Oğlum neredesin sen? 50 euro yollayalım mı? Alıyor mu?
Hocam ne diyor yollamadı. Nasıl atıyoruz lan bunu yayından?
50 euro yollayalım mı? 200 göster şunu. Je te dis les
Ananı sikeyim. 50 euro ananın amına yolla, tamam mı? Orospunun çocuğu. Amına sikeyim çocuğu. Bunu nasıl atacağım yayından ya?
Bak bak.
Bunu nasıl atacağım yayından ya?
200 ver 200.
Abi bunu nasıl atacağım yayından ya?
Bak bak Ero'lara bak Ero. Hangi?
Paraları yollayayım mı sana?
Kaç para yollayalım sana? He? Aç köpek.
Sen ananın amına sok o parayı. Ananın amına sok.
Aç köpek.
Ananın amına sok. Arkadaşlar ben bunu nasıl yayına atacağım? Ya biri söylesin bunu nasıl yayına atacağım?
Ananaslar attırsın sana. Fake. Turbo.
Lütfen bana söyleyebilir misiniz? Bunu nasıl yayına atabilirim? Bunu nasıl, bu şerefsizi, bu kahpe evladını nasıl yayına atabilirim?
Lan fake. Turbo.
Yani kapat tekrar açıyorsunuz. Yok abi nasıl atacağım o yayından? Var bir tekniği var.
Kaç para verelim sana Turbo?
Bir tekniği vardır. Söyleyin nasıl atacağım bunu yayından?
Ayıp yapmayın diyor. Oğlum biz sana kötü bir şey yapmadık ya. Hesap numaranı ver, verelim.
Nasıl atacağım bunu yayından? Hesap numaram Twitter, hesap numaram Twitter'da var.
Makyaj, makyaj.
Twitter Turbo Came Back.
Hesap numarasına gir.
Bak orada yazıyor.
Kaç para yollayalım oğlum? Hak ediyorsan atacağım amına koyayım.
Turbo Came Back'e gir. Twitter'a gir. Turbo Came Back'e gir.
Tamam.
Son 5 paylaşımda hesap numaram yazıyor.
Anama sövdüğüne özür dile. Atıyorum. Ver lan. Anama sövdüğün için özür dile.
Arkadaşlar bunu atacağım. Üstüne tıkla. Bir dakika.
Lan ayıp reis, dalga geçmeyin adamla. Amına koyayım bunu. Aç köpek. Adamlığı batsın.
Abi üstüne tıkladım. Kemikçik yazıyor. Takip et diyor. Abi yayından at yazmıyor ki ya.
Kemçik. Erkek seni.
Ananı siktim çocuğu. Oğlum bak seni var ya yemin ederim seni bulur seni var ya dayak attırtmazsam Türklere. Anamı avradımı siksinler.
Sen ben ana.
Almancı Türklere sana dayak attırmazsam seni avradını siksinler.
Ana. Orospu.